Bir çember şu tarafta.
Bir, iyi misin? Beş üzerinden üç, tamam.
Eğer kendi vücuduma döneceksem, önce ona işlerlik kazandırmam gerekiyor. Acaba orada olmaktan nasıl kaçabildim? Tabii ki kara enerjon. Starscream.
Tak tak. İçeride kimse var mı? Hayır mı? Ha, neyse. Sanırım senin oradan kalkıp yürüyebilmen için gereken tek şey benim elimde sevgili Megatron. Bu dünyada kalan tek parça. Tam da senin kıvılcım kaynağından çıkardım. Ama zihnini yerine getiremez ne yazık ki. Decepticonlara bir lider lazım. Dekoratif bir şaheser değil. Ve ben onları tahtının gerçek varisi olduğum konusunda ikna edeceğim. O kadar iyi bir planım var ki.
Bunu kudretli Megatron bile düşünemez miydi?
<laughs> Evet, öyle diyecektim Knockout. Ne kadardır oradasın?
Uzun süredir ve sen komutan Knockout diyeceksin müstakbel Lord Starscream.
Ref, ders başlıyor.
Bumblebee beni almaya gelmedi ve telsizi yine kapalı. Nerede biliyor musun?
Evet, devam et keşifçi. Benim isteklerimi yap.
Bumblebee. O bana lazımdı. Senin içine ne girdi böyle? Megatron'un yüzünü mü görüyorsun? Bumblebee arada hayaller gördüğünden şikayet ediyor. Yani uyanıkken görülen kabuslar.
Ama kontrol ettiğinde bir iyi demiştin.
Fiziksel olarak ama geçirdiği tecrübe zihninde geçici bir etki oluşturmuş olabilir. Bu zorlama güç kapatımı Bumblebee'nin zihninin dinlenip iyileşmesini sağlayacak.
Prime, Decepticonların bu aralar farklı davrandığını tespit ettin mi?
Hayır özel ajan Fowler. Neden?
Çünkü konların Kauai deniz gözlemevine girdiğini biliyorsun diye umuyordum. Orası bir yıkım topu ordusunun saldırısına uğramış gibi.
Neden konlar bir gözlem evine girsin?
Oik Nigogosian tanıdık geldi mi?
Uzay teleskopu.
Dün gece ana merceği kaybolmuş.
Merceğin nereye götürüldüğünü bilmeden Starscream'in ne planladığını bilemeyiz.
Neyse ki mercekte izleme aygıtı vardı.
Kuzey Kutbu mu? Harika. Bujilerimizi dondurmak için bir şans daha.